Hürriyet gazetesindeki emekliliğe dair manşetten Milli Gazete'ye geçiyoruz. Şu andan itibaren Savaş Yıldız da yönetmen koltuğunda. Bakalım manşetlerde ne var? 2008 yılında mevcut iktidarın yaptığı yasal değişiklikle düşürülen emekli maaşlarını çalışanlar kendi imkanlarıyla yükseltecek. Çalıştıkça ve prim yatırdıkça emekli maaşının düştüğünü sadece Milli Gazete gündeme getirmişti. Şimdi Cumhurbaşkanı düzeyinde emeklilerin perişan hali dile getirilmiş oldu. Emekli maaşlarında ciddi düşüşler yaşanınca yeni bir çare arayışına girildi. Ama çözüm yine çalışanın sırtına yüklendi. Önceki akşam Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çalışanlarımız emeklilikte daha da rahat edecekler, bunun için devlet elini taşın altına koyacak dediği düzenlemenin ayrıntıları belli oldu. BES, yani bireysel emeklilik sistemi benzeri bir sistem olan tamamlayıcı emeklilik sistemiyle çalışanlar kendi imkanlarıyla emekli olduklarında alacakları maaşları yükseltmek için ek bir ödeme yapacak diyor Milli Gazete. Dün haftalık basın toplantısını düzenleyen Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu da bu konulara ve ekonomideki en son duruma ilişkin hükümetin ekonomi politikalarını eleştirdi.
TÜİK 10 tane bölge müdürünün görevden alınmasını neyle izah edeceğiz? İktidar şimdi kendisine gelen rakamları, doğru olanları yansıtmaktan ziyade kendisinin işine gelen rakamları TÜİK gibi resmi kurumların terennüm etmesini istiyor. Bizde doğan kanaat bu. Türk ekonomisi işsizlik geçen Mart ayına göre %13,2'ye düşmüş. %0,9 azalmış. Allah'tan korkun ya, gel de külahıma anlat bunu. İçinde yaşayan insan bunu hissetmeyecek. Ama siz iktidar olarak bu rakamları gündeme getireceksiniz ve bunlar doğruymuş gibi de mütalada bulunacaksınız. Ekonomimiz uçuyor şimdi. Neye göre? Muhterem arkadaşlarım, bizim ekonomide bir işin düzelip düzelmemesi konusunda birkaç tane üzerinde durduğumuz konu var. Bunlardan bir tanesi elbette işsizliktir. Eğer işsizlik hakiki manada azalmıyorsa ekonominin ileriye gittiğini, iyiye gittiğini iddia etmek fuzuli olur. Biz bunun üzerinde durduğumuz için şimdi rakamlarla oynuyorlar. Bizdeki kanaat bu.
Ekonomiye devam etmek istiyorum. Neden biliyor musunuz efendim? Çünkü başka televizyonlarda size ne bileyim enflasyon rakamlarını, işsizlik rakamlarını, büyüme modellerine ilişkin eleştirileri kimseler göstermiyorlar. Ama öğrenmek sizin hakkınız. Eğer siz iyi bilgilendirilirseniz Ankara'ya da iyi mesaj olur bu diye düşünüyoruz ki doğruyu bulalım, yanlıştan dönelim diye. Ülkemin gerçek gündemi nedir?
Ekonomidir efendim. Milli Gazete'den geçiyorum pencereye. İşsizlik gerilemiş, istihdam düşmüş. Bu nasıl olabilir? Bu nasıl mümkün olabilir? Türkiye İstatistik Kurumu Mart 2020 işsizlik verilerini yayımladı. Başkanı yaklaşık 25 gün önce değişen, dün de 11 bölge müdürünün görevden alındığı TÜİK işsizlik rakamlarını açıkladı. Salgının başladığı Mart ayında işsizliğin 0,4 puan gerilediği duyuruldu. Tepkiler büyüdü. Muhalefet bu rakamların gerçekçi olmadığını söylüyor. Halkın yaşadığı gerçeklikle açıklanan resmi rakamların uyumlu olmadığı iddiasında muhalefet partileri. Bir detay daha gelsin pencereden. DİSK, İLO yöntemini kullandı. TÜİK'in rakamlarının gerçek olmadığını açıkladı. Bizim yaptığımız hesaplamalara göre İLO yöntemini kullanarak gerçekleştirdiğimiz analizlerde Türkiye'de geniş tanımlı işsizlik %39 diyor DİSK yapmış olduğu açıklamada. Peki diğer muhalefet partileri ne düşünüyor acaba? Mesela Gelecek Partisi lideri ne diyor bu konuda? Gelsin bakalım. Ahmet Davutoğlu. Daha borçlu bir ülkeyi, daha düşük bir büyümeyi, daha fazla işsizliği, daha sağlıksız bir finans sistemini mi layık görüyorsunuz bu millete? Çin modeli mi sizin milli ekonomiden anladığınız Çin modeli mi? Maocu ortaklarınızdan mı alıyorsunuz bu fikirleri? Bu mu sizin milliliğiniz diyor. Yani aslında şunu söylüyor. Ekonomi politikalarını eleştirirken bir taraftan da siyasi bir yorum yapıyor. Ve hani Perinçek grubuyla hükümet arasında işbirlikleri var ya, onu eleştiriyor Ahmet Davutoğlu.